Yapacağız.
Yaklaşan saat olaylarının başlangıcı ve kıyamet savaşlarının ilki olması beklenen Arap-Fars Savaşı'nı yıllardır ihbar ediyoruz. Artık bu savaş kapıya dayandı. Hadislerle haber verilen Deccal öncesi en büyük fitne olan ve Peygamberimizin Duhayma diye isimlendirdiği bu karanlık fitneye doğru son hızla ilerliyoruz. Önümüzdeki süreç sonsuz yüce Allah'ın planı gereği çok büyük elemelere, ayrışımlara sahne olacak. Herkesin maskesi düşecek ve sünnetullah gereği az da olsa gerçek İslam ile buluşacak bir nüve ortaya çıkacaktır. Bu videonun amacı ayetler, hadisler ve eski peygamberlere ait metinlerde ihbar edilmiş olan yaklaşan saat olaylarını akıl sahiplerine ulaştırmaktır ki gerçeğe uyansınlar ve gelecek olan büyük fitnelerden sonsuz yüce Allah'a firar etsinler. Yaklaşan saatin ilk büyük savaşı olan Arap-Fars Savaşı'nı anlatacağız. Ama önce olup bitenleri anlamak için özellikle Orta Doğu'daki aktörleri analiz etmek gerek. Günümüz dünyasındaki aktörleri analiz edeceksek önce küresel güçten başlamalıyız. Yüzyıllardır dünyayı tek elden yönetmek için planlar yapan, Fransız ihtilalini organize eden, dini kaldırıp yerine kendi güdümündeki bilimi koyan, komünizmi icat eden, büyük savaşlarla ve devrimlerle dünyayı şekillendirmeye çalışan, finansı ve gücü elinde tutan, özünde ise tepesinde her şeyi gören göz yani iblis bulunan Siyonist ve Masonik yıldız aileler, yeni dünya düzeni dedikleri insanları tek elden bir köle gibi yönetecekleri dünyanın peşindeler. Para finans ve renkli devrimlerle bu amaca yürümeye çalışan Avrupa merkezli ve Rothschild güdümündeki küresel güç ile askeri güç ve vekalet savaşlarını kullanmayı tercih eden Rockefeller güdümündeki A B D, Pentagon, C I A merkezli küresel güç arasında bir çatlak olsa da yaptığı stratejik hamlelerle A B D merkezli küresel güç bugün kontrolü ele almış durumda. İblis bir taraftan küresel gücü yönetirken diğer taraftan da Epstein dosyası gibi biriktirilmiş arşivleri ortaya dökerek bu gücün altından halıyı çekmeyi planlamaktadır. Çünkü iblisin nihai amacı dünya